Birlikte Bedwars oynayacağız. Ama farklı bir uygulama. Ya elim gözükmesin ya. İşte ben başlayalım. Elim gözükmesin. Elim gözükmese çok güzel olacak ya. Gözükme bakayım. Buranın içi çok sıcak. Biliyorum aslında. Görmüyorsunuz ama siz. Ama buranın içi çok sıcak. Ya bu kadar sıcaksın için. Aa, Bedwars Plus diyecektim de öldüm ben. Aga be. Yeter artık nasıl çekme kendini bana bir teslim et be. Senin o güzel yüzü. Elim gözükme. Ah, çok sinirliyim. Beni sinirlendirmeyin. Abi çok sıcak ha. Uf, yanıyorum. Öleceğim galiba. Aa, gelin lan buraya. Sen bizden misin? Anam. Pardon, küfür ettim. Beni düzgün görmüyorsunuz değil mi? Bak abi. Gel buraya. Bebeğim. Öl bakalım. Aa, gelme gelme. Bedwars Pro'suyum lan ben. Sayıda. Anam. Öldüm galiba. Uf, çok sıcak. Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Ellerimi görün. Ben beş girip gel. Bu ne? <laughs> Hemen geleceğim. Geldim. Geri tekrardan merhaba. Bu ne? Boş ver. Benim yarımın yarısını görüyorsunuz yani bir şeyin. Abi şöyle durun. Böyle oynamak çok zor. Elim gözükmesin diye. Bir daha böyle video çekme.
Çok sıcak abi ya. Hele bende daha sıcak. Maske çok sıcak yapıyor. Öl bakalım canım. Canım gel buraya. Oha kaç vuruyor lan seni. Seni küfür edeceğimi zannettiniz ama ben küfür etmeyeceğim. Senin silahın diyecektim de anlayanlar biraz kötü anladı. Çok sıcak. Ölüyorum. Ölüyorum burada. Ölüyorum. Bir like, bir abone. yetmiş abone. yetmiş abone olursak Minecraft Survival videosu geliyor. Söyleyememiş olabilirim. İngilizcem çok kötü. İngilizce sınavından üç alırken ben o mistik abi. Dedi dedi dedi. Oh, çok sıcak. Ya bir de kulaklık takıyorum. En iğrenç. Habersiniz. Çok sıcak değil mi? Öl bakayım bebeğim. Sen de öl bakayım. Oo çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Oha oha. Ben böyle tahmin etmemiştim ama. Neden böyle oldu? Oh, çok sıcak. Buna video çekmek çok zor. Evi soğutacaksın, öyle çekeceksin abi. Çok zor. Harbi çok zor. Ne şartlarla video çekiyorum. Siz hala abone olmadınız mı? Abone olun. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel canım. Canım gelsene. Ne oldu lan? Korktu korktu abisi. Korktu abisi o. Gelsene sen, gel hadi. Hadi. Gel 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 gel. Altın elma. La altın elmam var. La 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 la. Hadi at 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 bana at. At yemez değil mi? Geliyorum lan. Gel gel hadi bana at. Gel hadi gel. Çok vuruyorlar. Beni silahım bir an önce. Çok sıcak. Beni niye böyle görüyorsunuz? Şöyle mi yapmam lazım kendim? Abi buraya sur çekiyorlar. Sur ne ama? Bunu Neymar söylüyormuş. Aynen. Babaannemin sakalı olsaydı dedem olurdu. <laughs> Oha yirmiden on dörde nasıl düştüm ben? Kaç. Geliyorum. Kaç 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 kaç. Uçtum kaç kaç. Koştum koştum koştum. Şarkıyı bilmesem de boş yaptım.
Ya vurma ya. Ben yatağınızı kırıp gideceğim sadece. Aa gelmeyin tamam abi. Abi. Abi özür dilerim abi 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 lütfen abi yapma abi. Yoruldum lan. Ya da sıcaktan oluyor. Allah bilir. Du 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 du. Abi ben niye düştüm? Gelin lan buraya. Gel lan düş lan düş düş. Heh şöyle adam olun bakalım. Uf, çok sıcak ya. Nerede oturduğunuzu yorumlara yazın. Ben sizden like dileniyorum. Herkes abone ister, ben like. Like. Like at. Bir şey düştü. Ne olduğunu bilmiyorum gerçekten ya. Abi. Burası niye bu kadar sıcak? Ha, öleceğim. Beni bu açıdan görün. Lan ben niye öldüm? Ya what the heck? Kim vuruyor? Ay şunu öldürseniz. Nerede lan o? Öldü mü? Gel lan buraya, ben seni öldürmeyen ne? Neredesin? Göremez oldu. Ha kaçıyor. Gel de anca kaçarsın lan sen. Ben sizi şuraya alsam olur mu? Çok sıcak. Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Ölüyorum. Ben yine bir hemen geliyorum. Buradan görüyorsunuz. Bir dakika. Hemen, hemen geleceğim. Geldim. Ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim. Arkadaşlar niye abonelikten çıktınız? altmış altı abone olmuşuz. altmış sekizdik. Niye yaptınız? Hangi abonem çıktı acaba? Arkadaşlar bir tane de Darwin'li bir tane kanal var. doksan üç abone. O da Kedi Gamer. Ona da abone olun. Lütfen. Ona abonelerimizle geçelim. Lütfen ona geçelim yeter. doksan üç sadece. Hadi. Bu videonun en az yüz ya da üç yüz falan izlenir. Ben yüz izlenmesini tercih ederim. Kırılmadı mı? Düş bakayım.
Ne haber? Canım benim. Abi çok sıcak ya. Niye bu kadar sıcak? Ah, çok sıcak. Benim elim çok gözüküyor. Ne yapacağız? Şu ekranı döndürsem ben ne olur? Buradan daha çok gözüküyor ya. Hayır. Selam. Biraz elimi görüyorsunuz ama neyse artık. Ne yapacağım? Ya benim yatağımı kim kırdı? Ah! Çok sinirlendim. Yüzümden anlaşılıyordur. Uf, çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. on dakika olmuş kayıt olalı. Ben... Selam. Hayır. Hayır. Aga be. Abi çok sıcak. Ah, çok sıcak. Aa, çıkartıyormuş. Hmm. Çok sıcak. Ben hemen geliyorum tekrardan. Oh. Çok sıcak. Gerçekten. Bakın. Hem hava sıcak. Hem zaten bu elim niye buraya kapatıyor? Şöyle çekeceğim artık videoyu. Arkadaşlar. Ben size bu şartlarda video çekiyorsam bence alkış alın. Ya da bir like. Keşke görseniz, o kadar terliyorum ki. Maskenin içindeyim, başka bir maskeyle. Bir dahaki videoya öyle çıkarım. Büyük ihtimalle. Çünkü bu Nana. <laughs> Harita kaynağı yükle artık. Yüklenir misin canım benim? İnternet müthiş. Türk Telekom almayın. Türk Telekom'u söverken ben. Abi sen niye buraya geldin? Sen niye buraya geldin? Geç bakayım şuraya. Çok sıcak. Dedim İngilizcem sıfır. Elim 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 elim. Şimdi iki saat bekleyecek miyiz biz ya? Tamam kardeşim. Tamam. Tamam. Tamam hadi. Hadi la. Tamam. Çok sıcak. Yanıyorum. Bu nasıl çıkıyoruz? Almayacağım ben. Başla hadi. Başla. Çok sıcak arkadaşlar. Çok sıcak.
Ağzımı gördünüz mü? Gördüyseniz iptal olur. Video. Çok sıcak ya. Niye bu kadar sıcak? Oha. <laughs> Kırıl lan. Şiş lan. Oha bir tane kırıl. Oha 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 abi. Benim elimi görüyor musunuz? Şirince. Tum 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 sabmela. Oha yaptım. Kurtar. Kurtar. Aga kurtaramadım. Ya abi ya. Aa burası boş çıkmış. Yüzde yüz biliyordum. Yukarıdan çekeyim bari. Elimi görenler. Şunun tadını bilenler benim. İyi. Düşmeyeceğim yere abi <laughs> düştüm. Buradan tek kurtulma şeyi. Öldürün kendinizi. <laughs> Harbi diyorum, başka yolu yok. Uf, çok sıcak ya. Abi bir ara iki tane ataydık hadi ya. Çıksana. Şu üç oyuncu en az on altı oyuncu geri. Ne? Şu an üç en az on altı oyuncu gerekiyor. Kaç oyuncuyuz abi? Hemen sayayım. Sen ne anlat? Ne? Ne? Oğlum ne yaptın lan sen? Fizik kurallarını mı bozdun? bir, iki, ondan sonra ben üç. Oha lan. üç, dört. dört. Elim gözüküyor, yeter artık. dört oldu. beş var mıdır? Abi beş yok ki. Çok azız. Ya sen kimsin lan? bir, iki, ben. üç, dört. dört kişiyiz lan harbiden. dört. Abi beş kişi bile değiliz ya. bir, iki, üç. Dur bir matematiğim ölmüş. Özür dilerim. beş kişiyiz tam. Tam beş kişiyiz. beş. Ya ne yapıyorsun oğlum? Bak bunu böyle yapacaksın böyle. Tamam mı lan? Ne yapmaya çalıştığını sorabilir miyim?
Maskede oynamak çok zormuş. O ne lan, oyuncak silah mı getiren? <laughs> Helikopter, manakopter, kopter. Abi hadi ya, hadi ya, hadi ya. Bir, aa, çok, çoğaldık. Bir, iki, hayır kulaklık düştü. Kulaklık düşüyor. Lan kulaklık düştü. Durun. Beş dakika. Durun. Geliyorum. Ya da gelemiyorum, bilmem. Geliyorum ya. Görün lan beni. Maskeyi sallıyorum. Abi çıktı mı oyun? Çıkmasın ya. Çıkmaz. Aa, çıkmadı. Maskeyi takıp geleceğim de oğlum maskenin içi su olmuş lan. Oğlum maske, maskeye giremiyorum. Maskeye giremiyorum. Arkadaşlar bir ben bunu böyle yaparken ses kesilmiş olabilir, kulaklık düştü. Belki gelmiştir içten. Kaç kişiyiz abi? Kaç kişiyiz abi? Kaç kişiyiz? Kaç kişiyiz? Gelin bakalım. Söyleyeceğim size. Bir, iki. Oğlum adam oyundan çıktı lan. iki, üç, ben de. üç, dört. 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 Hadi dört kişiyiz. beş olamamışız daha. Aga be. Bir, iki, üç. Bir. Oh! Adamlar verdi. Tam bir. İki benle. Üç. Geldi. Adam yok lan. Aa, burada adam vardı. Bütün hayatım bir yalanmış. Bütün hayatım bir yalanmış. Buradan nasıl çıkacak? Oğlum çok sıcak lan. Benim gitti sıcaktan.
Bir, iki, üç, dört, ben beş. Oo, çok güzel geldiniz. Aferin oğlum, böyle böyle devam, böyle devam. Aslanlarım benim, haydi. Abi çok sıcak, çok çok sıcak. Bir sayıyorum. Ondan sonra iki. Ben üç, dört, beş. Tam beş kişiyiz. Yeter artık. Beşi geçemiyoruz abi. Takılı kaldık beşte. Abi birazdan oyunu terk edeceğim. Dört kişi kalacaksınız he. Abi bir tane mi gerçekten? Hayır. Bir tane mi? Bir. Beş oyuncu. Hayır. Sakinim. Ya da değilim. Bu ne lan? Abi. Abi burada oyun bitmiştir. Ya bu ne ya? Bu ne arkadaş? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir. Sen iki. Sen üç. Sen dört. Ben beş. Altı olalım hadi. Ya da hadi lan on olak. Kaç olmamız gerekiyor ya da. Ben çok sıkıldım. Ay ben burada tutunamayacağım galiba. Çok şükür yarabbim. Ya sen benim peşimden niye geliyorsun oğlum? Mavi niye benim peşimden geliyor? Gelme. Bir, iki, üç, dört, beş. Ya geçemiyoruz. Ha, sen niye bekliyorsun burada? Seni yemin ederim bloklarla kaplarını. Abi video burada biter. Gelmiyor, oyun gelmiyor. Aslında şu an gülüyorum. Abi valla video yedi oyuncu en az. Ha bay bay. Ben çekmemeye karar <laughs> verdim bu videoyu. O zaman burada biter video. Bir dahakine daha güzel olur. O zaman like atmayı, abone olmayı, başka ne kaldı? Yorum atmayı unutmayın. Lütfen. Ben elimi niye buraya yapıyorum? Buraya yapıyorum. Ama burada olması gerekiyor. Allah'ım sen bana sabır ver. Çok sıcak ya.
Tamam o zaman burada video bitsin artık. Ne yapalım? O zaman hepinize görüşürüz. Bay bay.